Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unturned sekizinci bölüm. sekiz miydi la? Aynen sekiz sekiz. Oley! Unturned bölümü geldi la. Aslında uzun süredir çekmeyi planlıyordum da. <laughs> Nasip olmadı diyelim. Ya oğlum bir durun, daha yeni başladık ya. Aha Ganlaya geliyor. Bu sefer Ganlaya geçmeyeceğim, size Ganla'yı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Bu neymiş lan? Neyse. Alalım. Oy katana. Yalnız katana yok, tamam alayım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi oyunda şöyle bir taktik var hem size. Arkadaşlar kaçıncı arkadaşlar değişim ya. Arkadaşlar e, oyunda bir tane jeneratör var. Onu yapmaya çalışacağız. Bu jeneratörün adı abi bilmiyorum ama bu jeneratör ne işe yarıyor dersiniz. Ya şu jeneratör gibi değil abi bak. Bu jeneratör normal jeneratör. Ama bir diğer jeneratör farklı. Şimdi bir diğer jeneratör ne olabilir dersiniz. Zombileri çağıran jeneratör. Yani farklı farklı bosslar çağırıyor kısacası. Ee, yani şöyle diyeyim. Bosslar da ya boss değişik, oyunda farklı bosslar da varmış. Ben bunu yeni öğrendim. Kimden öğrendim? Eren'den öğrendim. Bu bu videoda o jeneratörü malzemesini toplayacağız. Bakalım toplayabilecek miyiz? İşte o jeneratör için ne istiyordu ya? Şimdi bize plank lazım abi. Kaç tane? Ha yok, metal sheet lazımdı ama bar da lazımdı sanki. Dur bakalım şuradan evlere gelelim. Belki evlerde vardır. Yok. Bu sandık gibi bir şey ya. Nerede nerede nerede? Abi çıksa çok iyi olur. Olmazsa arkadaşlar ee, sonda hileyle çağırmak zorunda kalacağım. Şimdi daha neyle yapıldığını bile bilmiyorum abi. Hmm. Çıkmıyor. Arkadaşçık çıkmıyor. Buradan çıkabilir mi? Yok. Buradan çıkmaz ya. Aynen buradan çıkmıyor. Ama bak buradan çıkabilir. Yok, bu ekstra jeneratör. Bu Samson Raider jeneratör. Onların orada ne işe yaradığını bilmiyorum da. Tamam burada o zaman. Jeneratörler buradaysa bir bu aradığımız jeneratör de burada. Aha. İşte bize bundan gerekiyor ama bunu sonra bunu elde etmemiz lazım tabii de. Ben bunu nereden bulacağım ya? Dinamit kolay. Dinamiti askeriden buluruz. Demir bar da kolay. Şu da kolay. Yani inşaatçıları öldürür öldürür çıkartırız. Ama ondan önce tabii ki de benim şu eşyalarımı boşaltmam lazım. Koş o yüzden. Hop. Piu. Burası niye gitmiş ya? Neyse. Bir şey olmaz. Abi Desert Eagle'ımı alsam mı? Bence gerek yok. Abi ben şunları bir yerleştireyim. Bunlar çok alan kaplıyor.
Sonra abi şu gece gözlüğüne takayım ben. Neyle kapat? Lan dur. Heh. Şunu koy. Bizde bayağı, bende bayağı lazer vardı. Şunları da koy. Abi boss çıkarsa çok iyi olur. Şu an hayatımda ya abi eskiden önceden boss çıksın istemezdim. Ne boss'tan bayağı <laughs> korkardım abi de. Şimdi boss çıksın istiyorum ya. <laughs> Çık çık box bo, box ne ya? Boss boss bo, bo, o da os, box boss çıksın ha. Başardım oley. Ay, Türkçe konuşma başarıldı. Şimdi dur. Şunu şöyle koyamıyorum da. Ah. Koydum. Aa, bu duvarlar da çok yüksek oldu. Oğlum bir de şunları koyabilsem oğlum ne ya? Heh tamam oldu. Bunları şöyle şuralara koyacağım. Üstünden atlamak isteyen zombilere bunlar girecek. Maalesef ki. Tabii zombilere maalesef. Benim işime yarar. Sonuçta benim güvenlik oluyor abi. Tamam, bu kadarcık mıymış? Okey. Şimdi boss çıkarsa öldüreceğim. Aa, aa, öldüm. Yok ölmedim. Ya beni bir sal oğlum ya. Ya beni bir salın ya. Kaç bölümdür sizden çekiyorum. Kaç bölümdür dediğimde sanki çok bölüm oldu da. Şimdi abi ondan önce bizim neye ihtiyacımız var? Metale. Tabii ki. Bizim çok fazla metale ihtiyacımız var da neyle atıyorduk ya? Ha, C T R ile sol klik. Aynen. Şimdi hadi bakalım. Abi tekerlekleri bir ilk önce at. Allah rızası için at. <laughs> Vallahi gına geldi. Şu askeri boya alayım ben şu a, şey taksiye geri koyayım abi. Koş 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 koş. Boya. Bu arada boyalarım şu an üstümden gitsin diye uğraşıyorum. Bu da sarı renk olmasın abi. Sarı renk sevmem. Heh. Tamam. Tekrar boyayabiliyor muyuz? Of ya benim bu boyalardan çektim ne ya. Neyse. Şu boyalar o zaman metale dönüşürüz oğlum. Çok mantıklı lan. Bu benim aklıma niye gelmedi? Dur. Ama ondan önce şuraya ben bir... Lan dur, bunları koyacağız. Şunu da koy. Başka eklen, silah eklenen şu var. Bir de şu var. Oha oğlum kaç tane silah ekleniyor? on altı x dürbün bu var. Bu var. Oha lan. on altı x dürbünüm çok yokmuş benim. Bu sekiz x. Bu altı x galiba. Yok, X'iymiş oğlum onlar. Şu yedi x. Onu biliyoruz zaten canım.
Şimdi ben ne yapacağım? Oğlum ben bunu nereye yerleştim? Yerleştirecek yer de kalmadı. Ha dur, şu arkası kalmış. Arkadaş bayağı güvenli. Abi bu jeneratörü yaptıktan sonra bu seriyi bitiriyorum. Ve sürpriz bir seviyeye başlıyorum. Seviye ne ya? Se, se, e, eviye yok tevi. Neydi oğlum bu? Ben az önce neyi çıkardım? Ha, çelik yeleğe çıkarmışım oğlum. Tak onu. Ver bakalım sen şunları geri. Oh, yiyeyim, acıkmışım. Gerçek hayatta da açım. Noodle yemek istiyorum. Neyse bir ara yeriz. <laughs> Oğlum ben niye noodle yiyorum? Yemin bu yaşta şeker kolesterolüm var ya. Ya ben bunu niye size anlatıyorum ki oğlum? Allah Allah. Şimdi hemen gidiyorum abi. Şimdi abi boss nerede çıkıyor? Boss ya şu inşaatçı yerinde ya da askeri üste çıkıyor. Şimdi ama en çok çıktığı yer bu inşaatçı yeri oluyor. Çıktığı zaman da adamın asabını dağıtıyor. <laughs> Boss oyunun e, boss oyunu ilk girdiğinde çıkıyor. Sonradan çok çıkmıyor. Boss arkadaş burada mısın? Revşan burada mısın da? Değilmiş. Ağabey burada yok. Bakalım. Buraya. Puh! Oha, uçtu. Mega tükürük. <laughs> Şimdi abi hemen inşaatçı yerine gidelim. Ya da koş oğlum ya. Eskisi gibi niye korkuyorsun ka? Kork korkuyorsun ka ne ya? Puh. Allah'ım ne olur metal şey çıksın. Shit çıkmış be. Shit. Oh shit. Kaç tane <laughs> gerekiyordu lan bana? altı tane. Bende şu an üç tane daha var. üç tane daha gerekiyor. Bulamazsak artık şeyden yaparız ya. Metallerden yaparız. Allah çıkamadım. Selamun aleyküm, metal shit var mı beyler? Oh shit. <laughs> Bakalım. Burada yok. Metal sheet aslında ben yokum diyor. Yok mu acaba? Abi Allah boss'tan inşallah vardır ya. Lan boss önemli. Oğlum boss'tan çıkıyor mu? Ya, genelde az çıkıyor. Ama hayatta kalmada oynadığınızda bayağı çıkıyor diye biliyorum. Evet. Hayır, bulamadım yine.
Puh. Uy, uçtu. Türk Hava Yolları. <laughs> Şimdi bakalım. Aha, flash ke. Yok. Bugün neydi? Pazartesi. Pazartesi değil mi bugün? Aynen. Bugün pazartesi, ense partisi. <laughs> Kaç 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 kaç. Dur şunu da alayım. Ne geliyorum? Vallahi yapıştırırım seni uzağa. Abi var ya, inşaatçı zombi olsun ya. Gelme. Gelme. Vallahi Mike Tyson gibi döverim seni ha. <laughs> Mike Tyson. Atla abi. Bakın şimdi size bir taktik göstereceğim. Allah, yanlış yermiş. Oğlum cam kenarından atlayacaktık, oradan atladık. Ay yağmur yağır. Abi sıkıldım bu geceden ya. Slash değil. Bu arada arkadaşlar Unturned hileleriyle ilgili video yapacağım. Ama e, Unturned hileleriyle alakalı videoyu şu yüzden yapacağım abi. Abi hep e, şey var, yabancılardan var yani. Hem Türk, nasıl diyeyim? Türk hile yapanlar var da yani şey yok abi, hileleri böyle gösteren ya ben sadece bir tane bulabildim. Hile araştırayım dedim abi. Lan oğlum sadece bir tane video çıktı ya. Ee, evet hile çok çıkıyor ama şu konuda çıkıyor. Ya nasıl diyeyim? Bu başka sunucularda hani kullanıyorlar ya. Yani e, hani başka sunucularda böyle izleme, görme, ne bileyim. Ya şey, C S'deki Mevlana hilesini anlar, hatırlarsınız ya da izleme. Ya bilirsiniz. İşte abi o, o mantık. Ama yok ya, öyle hile yapınca işte tadı çıkmıyor. Geçen gün bir, hatta bir abi demişti zaten bana da, bir sunucuda da oyna demişti. Abi yok, sunucuya girilmiyor. Girilmiyor abi. Hareket edemiyorum ki. Hareket ediyorsa ya oyunda çok hileci var. Sıkıntı orada işte. Ama hileci olmasa ne güzel olur. Evet, geldik bizim timi timi nimetimizi almaya. Anlamadınız değil mi? Ya şunu almaya geldik işte. Normal söylemek yerine böyle göstereceğim. Neden? Canım istiyor. Selamun aleyküm. Puh. Aha, askere şürcür. Sürdür. Selamun aleyküm abi. Aha, düştü bir tane. Güzel, alalım. Aha, bundan da düştü lan. Vakumlayalım. Alalım sonra vakumlayalım. <laughs> Oğlum taramalı değil ya. Heh, semiyoz.
Aklıma bir tane YouTuber geldi lan eskiden. Öyle bir YouTuber vardı o Semih diye. Hop bakalım, burada yok. Bundan bir şey çıkmamış. Yok oğlum, bunun ölüsü fırlamış fırlamış. <laughs> Bakalım sende ne var? Ama alayım. Alayım ne ya? Hiçbir şey yok. Sende var mı lan? Alam. Şimdi tamam, dinamitler okey abi. Dinamitleri ha- hallettik. Bu neymiş lan? Neyse. Lan şey nerede? Galiba en, en başları falan gitti. Malzemelere yakın ya. Şimdi bizde kalan şey bu. Zaten en toplaması en zor olan şey o. Patronumuz nerede lan? İbişler. Bişkolar. Cibişler. Cibilişkolar. Boss'u tam böyle ortada çıkıyordu. Ama çıkmıyor. Oğlum bu boss niye çıkmıyor ya? Keşke oyuna boss spamlayabilsek. Şurada on tane <laughs> boss spamlıyormuş. Abi onlar da beni on kez. Anlayan anladı. Ben bir şey demedim bu arada. Şimdi kötü bir şey demiş olmayayım şimdi. Oğlum şu oyunun şey grafiti benim çok güzel ya. Bak böyle yağmura baktığınızda güneşi görebiliyorsun. Ama havada güneş yok oğlum. Ben böyle bakınca güneşi görüyorum. Ama havada güneşi göremiyorum. <laughs> Oyunun grafitini Allah'tan bir sövdük ha. Hemen çarpıldı. <laughs> Aslında var ya, Unturned'da boss çıkarmanın bir yolu var. Ama nasıl? Şöyle. Oyunda uzun bir süre kalmanız lazım. Aynen. Böyle bir yirmi beş dakika, otuz dakika oyunda kalmanız lazım. Öyle boss'un çıkma ihtimali daha çok yükseliyor diye biliyorum. Bir de geliştikçe boss, boss bulmak azalıyor mu ne? Şimdi ben buradan atlasam ölür müyüm? <laughs> Ölürmüş. İki dakikalığına Azrail'e canım, e, canım oğlum konuşamadım. Ben ne zaman konuşabildim ki? Hop tamam, normal mermi kutusu. Hop puh, hui. Puh, Allah kaçırdı. Puh. Ha, kaçırmadım. Bu şey ya bir yeter, salın beni. Her yerden çıkıyorlar ya. Hoppa. <laughs> Böyle atlarım işte. Ben easy'yim oğlum. Ben parkurcuyum. Dedikten iki saniye sonra ben düşüyorum, düşüp ölüyormuşum değil mi? Ben öyleyim oğlum. Bir şey kendime verim. Ondan sonra Allah rahmet eylesin, ne diyeyim. Ondan sonra bir şey yok. Aha bak şurada inşaatçı var. Alayım. Seni de alayım. Abi çöp kutusunda var mı? Yok. Hadi metal sheet. Oh sheet adamım çıkmadı yine. Burada vardır. Yokmuş. Oğlum nerede bu metal sheet? Metal sheet nasıl yapılıyor lan? Oğlum metal sheet nasıl yapılıyor? Bana yeter. Şimdi bak buradan yapılıyordur. Hurda lazım. Hiç mi hurdamız yok lan? Yo var. O zaman buradan he tamir e, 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 konuşamıyorum. Tamam, barış halloldu. Ha, kolaymış oğlum metal sheet yapmak. Abi ee, bir iki tane daha hurda bulmam lazım. Var mı iki hurdanız abi? Böyle dilenci gibi oldu. Hmm, mesela ben neyi hurdaya dönüştürebilirim? Şuradan bakayım. Hurda dönüşümü. Smoke'lar. Mantıklı oğlum. Zaten kullanmıyorum. Hop. Şunu da alan geliş, genişlesin diye yaptım. Evet. Buradan da şu, dur nerede o? Oğlum o neredeydi, ben onu unuttum. Şimdi metal sheet, metal sheet. Hah, buradayım. Buradan da. Evet. Bir tane daha yaptık. Şimdi kaldı pompa. Pompa kaldı pompa derken. Aa bir dakika lan. Metal sheet'ten ev yapılıyormuş. Oha. Yeni öğreniyorum. <laughs> Nereden? O neredendi ya? <laughs> Heh buradan. Evet kaldı pompa. <laughs> Bizim boss bu. Lan burada şimdi mi? Yeni mi çıktın sen? Geber. Neyse. Aha özel silahların mermisi. Çok ağır silahların ama. Minigun mermisi. Minigun silahı mermisi gibi. Ya oğlum bir yürüyün gidin ya. Haydi görüşürüz. Boss arkadaş çıkar mısın artık arkadaş? Adam çıkmamaya yemin etmiş reis, ben ne yapayım şimdi burada? Oğlum çık la çık, acıtmayacağım canım.
Abi o zaman boss'u diğer bölüm mü öldürsek? Aynen. Tabi çıkarsa. Arkadaşımız çıkma iznini bulursa. Oğlum ay, boss'un annesi var da dışarı çıkmasına mı izin vermiyor? Düşünsene öyle bir şey oldu. Böyle mod, ben böyle bir mod yaparım bu arada. Yaparım abi. Dur şunu bakın, bunların ne işe yaradığını da göstereyim size. Sanki bilmiyormuşsunuz gibi. <laughs> Diken hava yolları. <laughs> Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim, biliyorum. Biliyorum ee, çok sıkıcı oldu video ama yapacağım bir şey yok. Abi boss. Oğlum siz burayı nasıl çıkıyorsunuz ya? Ben siz çıkmıyorsunuz diye buraya bez yaptım. O ibiş bağıran nerede, bağıran ibiş? Ee, yok galiba. Aynen yok yok. Neyse ben video... Oğlum, evin altına mı tükürüyorsunuz? Neredesiniz? Ne saldırıyor lan bunlar? Nerede oğlum bunlar? Allah Allah, bulamadım lan. Ha, nerede olacak burada ya? Dur. Sakın bu duvardan arkasına... Yo. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Nerede lan bu ibişler? Oğlum vallahi bir bulayım sizin var. Sen miydin lan? Acaba evin neresinde? Oğlum. Ağzına tükürdüm. Ben de neredesin diyor. Oo arkadaş direği kemirmiş. Kunduz musun oğlum sen? Neyse arkadaşlar ben <laughs> videoyu lütfen burada bitireyim. Direği yıkmış ayı oğlu ayı. <laughs> Abi ben şimdi bu evi tamir etmekle uğraşacağım arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.